Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün icatlar ve mucitler konusuyla karşınızdayız. Bugün çok güzel bir canlı yayın olacak. Acaba bu kutunun içinde ne var? Dersimizin sonunda bu kutunun içinde ne olduğunu göreceğiz ve çok sevdiğiniz Nesi Var oyununu ve yine farklı bir etkinlik olacak. Dersimizde hep bunlarla karşılaşacaksınız. Çok sevdiğiniz kızlar ve erkekler arasındaki bilgi dolu, azim dolu yarışma bu dersimizde de olacak. O halde biz hazırız. Siz de hazırsanız çalışmamıza başlayalım. Evet sevgili öğrenciler, çalışmamıza tabii ki de her zamanki gibi dördüncü sınıf evokul Mart programını sizlere tanıtarak başlamak istiyorum. Evokul programlarımız sayesinde çok daha düzenli, çok daha disiplinli ve çok daha bilgili bir şekilde derslerinize çalışmış olacaksınız. Çünkü program bizim için çok önemli. Programsız bir öğrenci balkonsuz bir eve benzer diyoruz ve evet, sosyal bilgilerde icatlar, mucitler konusuyla karşınızdayız. Dersimizin sonunda ödevlerinizi vereceğiz ve ne olacak? Öğrendiğiniz bilgiler pekişecek. Öğrendiğiniz bilgileri asla ve asla unutmayacaksınız. Peki bakalım kimler nerelerden bizleri izliyor, kimler nerelerden bizleri takip ediyor, bunları da yoruma yazmayı unutmayalım. Bol bol soru olacak. Bakalım geçen hafta bir beraberlik vardı. Bu hafta kızlar mı erkekler mi kazanacak? Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi Arif Ahmet Özel merhaba demiş. Yunus Emre Karaoğlan başladı diye çok sevinmiş. Deniz Betül Tufan yine başladı demiş. Yusuf Altuncu adımı okur musunuz demiş. İbrahim Ege Doğru da buradaymış. Hello diyenler var. Hello diyoruz. Hello'na hello diyoruz. Azruk e, bakalım Azra Karakuş hocam buradayız demiş. Yavuz Altuncu, Kadriye Özer yine buradaymış. Cüneyt Yeşilyurt da burada. Herkes buradaysa biz de buradayız. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Bugün neler öğreneceğiz? Bugün hayatımızı kolaylaştıran birçok icat ve mucidi dersimizde güzel bir şekilde sizlere aktaracağız, sizlere öğreteceğiz. Radyodan telefona, uçaktan ampule ve daha birçok icat ve bu icadı gerçekleştiren yani yapan mucidi dersimizde öğreneceksiniz. Evet, şimdi evet ne diyor? Artık ben de e-mail ile haberleşiyorum. Bu bir posta güvercini, posta güvercini bile artık böyle mail atıyor sevgili öğrenciler. Mail geldiği zaman açamaması, o maile bakamaması onun artık hayatındaki en büyük sorun. Çünkü posta güvercinleri bile teknolojiye ayak uydurdu. Eskiden nasıldı peki? Biz posta güvercinlerini yetiştirirdik, eğitirdik böyle. Binlerce kilometre ötedeki insanlara mesajlarımızı, mektuplarımızı ekspres bir şekilde, hızlı bir şekilde posta güvercinleri iletirlerdi. Nasıl yapardık bunları? İşte posta güvercinleri böyle eğitilirdi. Posta güvercinleri güzel bir eğitimden geçerdi. Daha sonra yazmak istediğimiz böyle bir notu, e, mektubu E, ilk başta güzel bir şekilde, okunaklı bir şekilde yazardık. Daha sonra bunu böyle rulo haline getirirdik ve güvercin ayağına bağlayıp hop pır, uç derdik ve git e, bizim haberi ulaştırmak istediğimiz yere ulaştır derdik ve posta güvercini giderdi. Artık kaç günde veya kaç saatte ise giderdi ve istediğimiz yere ulaştırdı. Ama artık posta güvercinleri yok. Ne var? Tabii ki de e-mail var. Güvercinler artık oturup güzel bir şekilde internetten Brawl Stars oynayabilir. Bu arada hangi oyunları oynuyorsanız da bunları da yoruma yazmayı unutmayalım. Evet, şimdi hayat şimdi icat ve mucitten bahsediyorduk. Hayatımızı kolaylaştıran icatlar ve mucitlerden bahsediyorduk. Şimdi peki icat ne, mucit ne demek? Buna bakalım. İhtiyaçlarımızı karşılamak için üretilen ve hayatımızı kolaylaştıran ürünlere biz ne diyoruz? Tabii ki de icat diyoruz. Bu ürünleri bulan kişilere peki ne denir? Mucit denir. Yani bu ürünleri bulan kişilere mucit ve ortaya koydukları ürünleri icat. Graham Bell bir mucittir. İcadı ise zırrrr çalar ya, telefon. Şimdi e, gerçekten icatların bulunma aşaması da bizler için çok önemli. İcatlar öyle rastgele bulunmuyor. İnsanların merakı, bir konuya çözüm getirmek istemesi neticesinde yaptığı çalışmalar sonucunda tabii ki de icatlar ortaya çıkıyor. Öyle rastgele bulunan icat sayısı çok çok az. Evet, şimdi dizici Ahmet e, Brawl Stars oynuyormuş. Bakalım. Ben Eren Minecraftçıymış. Minecraft oynuyormuş. Bu arada Brawl Stars'ta kaç kupanız var? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. E, Muhammed Ebrar Ağa'da Brawl Stars oynuyormuş. Melike Sevinç Roblox'cuyum ben demiş ve yine Brawl Stars'ta oynuyorum hocam demiş. Evet. Sizler de güvercin gibisiniz ama fazla da oyun oynamayacağız. Ara ara derslerimize de bakacağız. Ara ara tabii ki de oyunda oynayabiliriz. Biz çocuğuz. Oyun oynamak en doğal hakkımız. Ama abartmamak kaydıyla. Şimdi gelelim Alexander Graham Bell'e. Telefon diye dik giriş yaptık. Elektronik akımın, bu arada bakın sesler geliyor kutumun içinden. Bakalım, o burada bir hava deliği de var. Acaba bir güvercin mi, bir kuşum var içinde ama o kadar sallamam ben değil mi? Kuş olsa zarar verebilirim diye. Acaba ne var bunun içinde? Bugün dersimizin sonunda bunu da göreceğiz. Bu arada klavyelerinizin başından ayrılmayın. Kızlar mı erkekler mi, kim şampiyon olacak bugünkü e, dersimizde? Gerçekten ben de çok ama çok merak ediyorum. Sizler için çok güzel yine bir nesi var ve farklı bir etkinliğimiz de olacak. Evet, şunları da şöyle biraz daha kenara alalım ve başlayalım. Şimdi Alexander Graham Bell elektrik akımının ses titreşimlerinin etkisiyle değiştiğini keşfetti. Vay be, neyi keşfetmiş görüyor musunuz? Elektrik akımlarının ses titreşimlerinin etkisiyle değiştiğini fark ediyor. Ve bin sekiz yüz yetmiş altıda neyi icat ediyor? Tabii ki de telefonu icat ediyor. Böyle alıyor telefonu, alo, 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 sesimi duyan var mı? Böyle alo, alo diyor ve sesi karşı tarafa ulaştığında artık telefonu icat etmiş oluyor.
Tarihteki ilk telefon görüşmesi on Mart bin sekiz yüz yetmiş altıda Graham Bell tarafından yapılmıştır. Alo, alo dedi ve ilk görüşmeyi gerçekleştirmiş oldu ve biz de artık telefonları açınca ne diyoruz? Alo, alo diyoruz. Peki, bil. Bakın bunu bileceğiz. Türkiye'de telefon ilk kez bin dokuz yüz sekizde kullanılmaya başlandı. Yani aslında çok da e, geç değil ama yine biraz da e, tabii bir, a, evet, evet bunu kabul edelim. E, biraz geç gelmiş ama olsun. Sonuçta bin dokuz yüz sekizden itibaren bizler de telefonumuzu kullanıyoruz. Peki çalışmamıza yine devam edelim. Geldik Marconi'ye. Marconi hem radyo hem de telsiz konusunda bilmemiz gereken çok önemli bir isim. Kablo veya telefon olmadan mesaj göndererek, bakın kablo veya telefon değil, tel olmadan, az önce yanlış söyledim. Kablo veya tel olmadan mesaj göndererek neyi icat edecek Marconi? Radyoyu icat etmiş olacak. Şöyle biraz da radyoyu icat etmiş olacak. Şöyle yazalım, doğru yazmış olalım. Kablo ve tel olmadan mesaj göndererek radyoyu icat edecek. Marconi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru da neyi icat edecek? Tabii ki de telsiz denilen haberleşme cihazında icat edecek. Telsiz de şu an günümüzde çok kullanılmasa da yine o dönem için çok önemli bir nedir sevgili öğrenciler? İcattır diyoruz. Evet, geldik sorumuza. Bakalım şimdi. Bu sorumuzu acaba kızlardan mı biri doğru bilecek, erkeklerden mi? Telefonun gelişimini tarih sırasına göre numaralandıralım, e, numaralandıralım ve en son burada hangi numara olması lazım? Kız mı erkek mi bilecek bunu? Kim bilirse bir puanı kazanmış olacak ve kullanıcı adına göre de buraya ismini yazacağım. Aynı zamanda kızlar ve erkeklerin e, nu, tablet, e, tablosunu da, yani tabelasını da hemen buraya yapalım. Şöyle erkek diyelim. Şöyle yapalım. Yine kızları da turuncu renkle göstermiş olalım. Bakalım kim kazanacak? Ve ben cevaplarınız e, gelirken şimdi sorumuzu cevaplandırmak istiyorum. Etkinlik. Şimdi size sorduğum soru en son hangi numara olacaktı? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Martin Cooper telsiz teknolojisini geliştirerek telefonuna dönüştürdü. Ne yapmış? bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Martin Cooper telsiz teknolojisini geliştirerek telefona dönüştürdü. Ne yapmış? Telefona bunu şuraya A yapalım, dönüştürdü. Cep telefonları teknolojideki yeniliklere bağlı olarak hızla gelişti. Evet, bunu biliyoruz. Ve telefonun gelişimini tarih sırasına göre numaralandıralım. Gerçi bayağı da yorum da geliyor. Ve bakalım ilk doğru cevabı kızlardan mı yoksa erkeklerden mi biri verdi ve ben şu anda en üste kadar çıktım. Evet, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Martin Cooper telsiz teknolojisini geliştirerek cep telefonuna dönüştürdü. Cep telefonları teknolojideki yeniliklere bağlı olarak hızla gelişti. Peki, telefonun gelişimi tarih sırasına göre numaralandıralım. Hemen başlayalım. Şimdi ilk baştan olacak Alexander Graham Bell'in bulduğu beş numaralı telefonu yapacağız. Biraz daha şöyle güzel bir şekilde yapalım. Yazalım. Ardından ne gelecek sevgili öğrenciler? Tabii ki de bir numara. Ya burada var ya sevgili öğrenciler, bu E, şöyle yuvarlak olan üstünde tuşları yuvarlak olan bu telefonda bir yeri aramak gerçekten bayağı uzun zaman alıyor. Mesela dokuza basıyorsun böyle çeviriyorsun zzzz. Ondan sonra bırakıyorsun çıt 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 gidiyor, dokuz buraya geliyor. Sonra sekize basıyorsun zzzz. Sonra bırakıyorsun sekiz böyle zzzz yapıyor. Ondan sonra aramış oluyor. Yani bayağı böyle on on bir numaralı bir yeri aramak bayağı zamanda alırdı. Ve ardından ondan bizi kurtaracak olan ne geldi? üç numaralı böyle basıp basıp tık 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 alo alo dediğimiz telefon geldi. Buraya üç numarayı yerleştiriyoruz. Ardından dört numara ve tabii ki de dokunmatik telefonlarımız vazgeçilmezimiz, bizim artık bir parçamız. Şarjı bitince bizim şarjımız bitmiş gibi oluyoruz değil mi? Evet, bunu da kabul edelim. Böyle aman e, enerjim düştü diyoruz. E, hemen telefonu şarjı takınca biz de bir enerji almış oluyoruz. Peki en son numarayı sormuştum. iki numarayı. iki numarayı ilk bilen e, tabii ki de bir kız mı oldu erkek mi oldu? Tabii ki de kız öğrencilerimizden biri oldu. Çünkü ismi Sinem E, Dızman. Sinem Dızman'ı tebrik ediyorum. Ve erkekler sıfır, kızlar bir oldular. Bakalım bu müsabakayı, bugünkü bu yarışmamızı kimler kazanacak? Kızlar mı yoksa erkekler mi? Erkekler sıfır, kızlar bir. Sinem Dızman kızlar adına çok önemli bir e, başarı elde etmiş oldu. Yine Mesut Tunali de e, doğru cevap veren öğrencilerimiz arasındaydı. Başka doğru cevap veren Miraç e, Baraç, bakalım başka Ecrin Duru Özsoy, İrem, başka e, Buse Özipek, Rübeyda Sade, Çiçek Şahin, Ayşe Öz, Pro Demir, e, aramızda oyuncular da var. Bunların hepsi doğru cevap verenler arasındaydı. Evet, devam edelim. Oo, bir soru daha geldi. Bu sorumuzu doğru cevaplayan yine kız veya erkeklerden bir kişinin ismini yine yazacağım. Ve bakalım bir bir mi olacak yoksa kızlar iki sıfır öne mi geçecek? Verilen bilgilerden yola çıkarak bilim insanlarının özellikleriyle ilgili neler söylersiniz? Bir özellik istiyorum. Bir özelliği doğru veren ne yapacak? İsmini buraya yazdırmış olacak. Şimdi her şeyden önce bunu güzel bir şekilde okuyalım değil mi? Birçok bilim insanı ampulün icadı üzerine çalışmış ve lambanın gelişimine katkıda bulunmuştur. Evet. Ancak ampule en son ve en kullanışlı halini Thomas Edison vermiştir. Defalarca başarısızlığa uğramasına rağmen denemelerinden vazgeçmemiş, çalışmalarının sonunda karbon teli kullandığı uzun süren yanan yüksek verimli lambayı üretmiştir. Peki, peki. Verilen bilgilerden yola çıkarak bilim insanlarının özellikleriyle ilgili neler söylersiniz? Şimdi bakalım cevaplara. Evet, çok güzel cevaplar bu arada gelmeye başladı ama ilk doğru cevabı kızlar mı verecek, erkeklerden biri mi verecek? Onu gerçekten çok merak ediyorum. Evet, şimdi Bakalım gerçekten güzel cevaplar geliyor. Oo, baya baya iyi bir şekilde e, cevaplarımızı aldık. Bakalım başka kimler? Evet, gerçekten çok güzel cevaplar geldi. Toprak Eren doğru cevabı veren öğrencilerimiz arasındaymış. Biraz daha böyle yukarılara çıkmak istiyorum. Bakalım. Evet. Şimdi bir kere verilen metne baktığımız zaman e, Edison'un, Thomas Edison'un planlı bir kişi olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleriz. Planlı bir e, kişidir. Bu o özellikleri arasında vardır. Kararlıdır. Kararlıdır. Bunu da söyleyebiliriz. Başka sabırlı olduğunu söyleyebiliriz. Ki öğrencilerimizin pek çoğu sabırlı demiş ve doğru cevap vermiş. Ve tabii ki de disiplinli olduğuna dair yorum da yapabiliriz. Bu arada canlı yayınımızı sonradan izleyen arkadaşlar lütfen yorumlara da sizler de doğru cevabı yazın ve oradan da yine okumuş olalım sizleri. Evet, burada ilk doğru cevabı vereni arıyorduk, arıyorduk ve bulmuş olduk. Şimdi o, o hayır, biraz Murat Duman doğru cevap vermiş ama daha yukarıda da var. Zeynep Sena Haya doğru cevap vermiş ama biraz daha Mehmet Gülmez, yine Sertuğ Şenel, Esra Bahçi doğru cevap verenler arasında, Gül Keskin yine doğru cevap verenler arasında, Hatice Göktaş da doğru cevap verenler, Mine de doğru cevap verenler arasında. Ben en yukarıda ilk doğru cevap verenlerden birini arıyordum ki buldum mu diye düşündüm. Hayır, bulamadım çünkü üstte daha doğru cevap veren bir kişi burada yer alıyor ve bulduk. Ege Keleş sabır dedi ve doğru cevabı verdi. Aylin Ödoğlu da meraklı dedi. O da yine doğru cevap olarak kabul edilebilir. O zaman Aylin o Ege'den önce yazmış. O yüzden Aylin ismini yazalım ve kızlar iki sıfır öne geçmiş oldu. Aylin Ödoğlu'nu da tebrik edelim. Şöyle hemen ismini de yazmış olalım. Aylin bakalım Ödoğlu. Yine Ege Keleş de doğru cevap verenler arasındaydı. Şöyle Ege Keleş'in ismini de yazalım. Yine diğer öğrencilerimiz de okuduk. O halde kızlar ve erkekler arasındaki bu müsabakamızda erkekler sıfır, kızlar iki oldu. Ama farkı kapatabileceğiniz sorular burada. Hiç ama hiç üzülmeye gerek yok. Hadi bakalım çalışmamıza devam edelim. Şimdi cırt cırt icat çıkartalım. Hepimiz biliyoruz değil mi? Böyle cırt cırt. Nelerde kullanılır? Ayakkabılarda kullanılır, elbiselerde kullanılır, tişörtlerde yine kullanılabilir. Peki mucidi kimdir? Mucidi George Mestral'dır. Mucidi kimmiş? George Mestral'mış. Pantolon düğmelerinin kopmasından şikayetçidir ve bu duruma çözüm bulmak ister. Bir gün ne yapar? Kırlarda dolaşıp eve geldiğinde pantolonuna pıtırcıkların takılmış olduğunu görür. Mikroskop ile pıtırcıkları inceler ve bu dikenlerin ucunda minik kancalar olduğunu görür ve bu şekilde giysilere ve hayvanlara tutunabildiğini fark eder. Gerçekten çok ama çok önemli. Aa, bu arada hata yapmışım az önce. Erkeklere iki yapmışım. Hayır, burada hemen düzeltelim. Kızlar iki, erkekler sıfırdı. Böyle konuşurken arasında böyle hatalar da olabiliyor ama düzeltmiş olduk. Peki Bu durumu iki parçaya, e, bu durumu iki parçayı birbirine yapıştırmak için kullanmaya karar verir ve sabırla sürdürdüğü çalışmaların sonucunda cırt cırtı üretir ve bin dokuz yüz elli beş yılında patentini alır. George Mestral çok önemli bir kişi gerçekten. Peki o halde şunu asla ve asla unutmayacağız. Bizler de kendi icatlarımızdan veya çevremizdeki insanların icatlarından yola çıkarak hayatımızı kolaylaştırıcı bir sürü ürün ne yapabiliriz? Tasarlayabiliriz. Örneğin şimdi sizlere birçok icat ve bu icadı bulan kişileri e, tanıtacağım. Az önce de bahsettim. Mesela hangi mucit hangi icat? Marconi az önce bahsettik. Radyoyu bulmuştu, telsizi bulmuştu. Bizim için çok önemliydi. Marconi bizim için önemli. Alexander Graham Bell telefonu bulmuştu. Bu da gerçekten çok önemli. Wright kardeşler uçak. Oo, bugün e, kısa e, bir yerden bir yere giderken çok uzun mesafeleri kısaltan çok önemli bir teknolojik araçtır bizim için. Thomas Edison ampulü buldu ve aydınlandık. Ee, yine Louis Pasteur ne yapmıştır? Aşıyı bulmuştur. Kuduz aşısı bizim için çok ama çok önemlidir. Yine radyo, telefon, bakın uçak, ampul ve aşıyı bulan kişileri burada sizlere de tanıtmış olduk. O halde hadi bakalım bir soru daha sormuş olacağım. Yine kızlar ve erkekler arasındaki yarışmamız devam ediyor. Kızlar iki, erkekler sıfırdı. Bakalım bunu ilk doğru olarak kim cevaplayacak? Bu arada yayınımızı daha sonradan izleyen öğrenciler bunu da yoruma yazabilir. Bu arada like atmayı unutmayın. Like attığınız zaman yoklamaya katılmış olacaksınız dediğin anda Burhan şu anda like'a bastı, yoklamaya katıldı. Arda şu anda like'a bastı, yoklamaya katılmış oldu. Evet, ne diyoruz? Like'a basan yoklamaya katılır. Hadi bakalım sorumuz size az önce tanıttığım bir kimi? Mucidi soruyorum. Bu e, icadı yapan mucidin ismi nedir? Yoruma yazalım. Evet, cırt cırt, cırt cırtı bulan mucidin ismini soruyorum. Cırt cırtı bulan mucidin ismi neydi? Az önce sizlere tanıttım. Bakalım kızlar mı erkekler mi çok iyi bir şekilde bunun cevabını verecek. Evet. O Serap Pınar abi ben de icat tasarladım diyor. Aa, bakalım ne tasarladım, onu da yoruma yazarsan okumuş oluruz. Evet, onu da söyleyelim. Evet bakalım. E o bakalım. O Ebru Kelle demiş ki hocam Nikola Tesla buldu. Edison çaldı. Evet, Tesla gerçekten çok önemli. Kalbimizde yaşıyor diyoruz. Bakalım. Evet, ilk doğru cevap bakalım kim verdi ve ilk doğru cevap veren kişi belli oldu. Ve erkekler ne yaptılar sevgili öğrenciler? iki bir öne geçmiş oldular. Doğru cevabı veren kişi Ekrem Ay'dı. Ekrem'cim seni tebrik ediyorum ve bir e, nefes getirdin e, diyoruz. Erkekler bir biraz daha rahatladılar çünkü farkın açılmasını engellediler ve doğru cevabı vermiş oldu. Tabii ki de sevgili öğrenciler, George neydi ismimiz? George Mestral'dı değil mi? Hemen şöyle yazalım.
George Mestral neyi bulmuştu? Cırt cırtı bulmuştu ve iki bir oldu. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? Bugün neler öğrendik buna bakalım. Bugün ampul, telefon, radyonun, e, ampulün, telefonun, radyonun e, gelişimine katkı sağlayan mucitleri öğrendik. Ve şimdi bir diğer sorumuz dersimizle ilgili. Az önce pek çok yorumda yaptım. Bu arada George Mestral cevabını doğru bilenlere biraz daha bakalım. Kimler mesela doğru bilmiş? O Elmas Hatice, Gürsel Özkan, Belinay Tepe, Fahri Söyler, e, Aslı D T S, Hatice Elmas, Yasemin Özsoy. Hepsi doğru bilenler arasındaydı. Hadi bakalım sorumuz geliyor. Nesi vardan? Sorumuz nesi vardan? Kızlar ve erkekler arasındaki durum şu anda iki bir, iki iki mi olacak yoksa üç bir mi olacak? Şimdi sorumuzu sizlere soruyorum. Bir, kimi soruyorum sizlere? Çok önemli bir mucidi, çok önemli bir bilim insanını soruyorum. Bakalım bu bilim insanının hangi özellikleri varmış? Bu bilim insanının yedi yüzden fazla patenti varmış. Bakın bu bilim insanının yedi yüzden fazla neyi varmış sevgili öğrenciler? Patenti varmış. Bu bilim insanının Edison'u varmış. Yani Edison'un yanında çalışmış. yedi yüzden fazla patenti var. Edison'un yanında çalışmış. Ve son olarak nesi var diye sorduğumuzda bakalım bu bilim insanının nesi varmış? Elektrik enerjisi var. Yani elektrik enerjisini kablosuz bir şekilde iletmeyi başarmış çok önemli bir bilim insanı. yedi yüzden fazla patenti var. Edison'un yanında çalışmış ve elektrik enerjisinin e, e, çok önemli bir şekilde kullanılmasını sağlamış. Elektrik enerjisinin kablosuz bir şekilde iletilmesini başarmıştır. Bakalım bu bilim insanımızın ismi nedir? Bu bilim insanı gerçekten bizim için çok ama çok önemli bir bilim insanı. Bakalım ilk doğru cevabı kim verdi? Şöyle biraz daha yukarı çıkmamız lazım. Evet, George Mestral diyenler var. George Mestral diyenler e, ne yapacaklar? Çok da fazla e, artık Mestral'a takılmayacaklar. Çünkü yeni sorumuz geldi ve bu soruyu acaba ilk doğru e, cevabı kim verdi? Edison diyenler var. Hayır. Pasteur diyenler var. Hayır sevgili öğrenciler. Bunlardan hiçbiri emin. Oo, evet. Şimdi Filiz İlhan ilk doğru cevap veren oldu. Nikola Tesla'ydı. Nikola Tesla doğru cevabımız. Tabii ki de Nikola Tesla'yı bildi ve doğru cevabı vermişti oldu bizlere. Ve Filizciğim bu sayede kızlar üç, erkekler bir oldu ve iki puanlık bir soru. iki puanlık bir soru daha soracağım sizlere. Cevabımız Nikola Tesla'ydı ve Filiz İlhan'ın da ismini buraya yazmak istiyorum. Filizciğim doğru cevap verdin, seni tebrik ediyorum ve Filiz İlhan'ın ismini de buraya yazalım. Peki başka kimler doğru cevap verdiler? Onların da ismine biraz bakalım. Örneğin bakalım şimdi kimler doğru cevap veriyormuş. Elif Bayrak, Helen Heu doğru cevap verenler arasında. Bakalım başka kimler var? Ceren Yaren, Tenzile Yaman, İsa Mert Oğuz, Ayşe Öz, İkra Aydoğan, Sabri Ünal, Merve Akan doğru cevap verenler arasındaydı. Şimdi iki puanlık bir soru. Ya berabere olacak ya kızlar beş bir öne geçecek. Hadi bakalım. Sorumuz geliyor. Sorumuz bu kutunun içindeydi. Acaba ne olacak dedik dedik ve ve kutumuzu hoppa açtık, kutumuzun içinden bakalım neler çıktı. Kutumuzun içinden bir o araba çıktı. Evet, gerçekten çok hızlı bir <laughs> araba bu arada. Peki bir de soru çıktı. Şimdi tabii ki de sorumuz bu arabayla alakalı. Benzinle çalışan, içten yanmalı motora sahip ilk otomobili kim icat etti? Sorumuz bu. Benzinle çalışan, içten yanmalı motora sahip ilk otomobili kim icat etti? Gerçekten iki puanlık zor bir soru. Bu soruyu acaba kim doğru cevaplayacak? Ben çok ama çok merak ediyorum. Benzinle çalışan, içten yanmalı ilk otomobili kim icat etti? Sorumuz geldi. Ya beraber olacak bu etkinliğimiz ya da çok e, önemli bir şekilde kızlar fark atmış olacaklar. Evet, çok güzel yorumlar geliyor bu arada. Nikola Tesla abi demiş, ben Türk'üm ağlar. E, yorum yapmış. Bakalım başka. Dilek Ünal Nikola Tesla demiş. O İsa Mert Oğuz Bismillah diyelim başlayalım demiş. Ve evet, Carl Benz doğru cevabını Derin Türk Yılmaz verdi. Derincim seni tebrik ediyorum ve gerçekten e, e, bugünkü dersimizde Carl Benz'i de yine kızlar bilmiş oldular ve iki puanlık soruyu. O halde buraya ben hemen yazıyorum kızlar ve erkekler arasındaki mücadeleyi. Kızlar beş, erkekler bir olmuş oldu. Bugünün galibi kızlar oldu ama haftaya erkekler çok daha hazırlanıp gelecekler ve e, tabii ki de e, bu durumu biraz daha kendi lehlerine çevirmek için önemli sorulara önemli cevaplar verecekler, bunları inanıyorum. Peki bugün ne öğrendik? Bugün telefonun, e, ampulün, radyonun gelişimine katkı sağlayan mucitleri öğrendik. Peki başka doğru cevap verenler arasında kimler vardı? Carl Benz doğru cevabını verenler arasında Dila Sağlam, Ferhan e, Türk Korkmaz, e, Almina Birsen, Sabri Çelik, e, Orhan Pro, Efe Türk yine Carl Benz doğru cevabını verenler arasındaydı. Şimdi sizlerin ödevlerini de verelim ve dersimizi böylece tamamlayalım. Bu arada dersimizden sonra da canlı yayını kaçıranlar videonun altına yorum yapabilir. Like atmayı da unutmayalım. Şimdi sıfırdan dörde tüm dersler kitabımızı alalım ve iki yüz kırk dört iki yüz kırk beş hemen alıyoruz. Şöyle iki yüz kırk dört ve iki yüz kırk beş. Evet, şimdi burada İcatlar, Mucitler. Sıfırdan dörde kitabımızda icatlar ve mucitleri çok güzel bir şekilde çalışıp konu bilgisi edinip ardından soruları da çözdüğünüz zaman öğrenmeyi gerçekleştirmiş, pekiştirmiş olacaksınız size anlattıklarımızı ve Zoru Bankası'nda da Yine neredeymiş? Evet, Soru Bankası'nda da şöyle çevirelim. Sayfa kaçmış? iki yüz elli ile iki yüz elli bir arasındaki bölüm ve Soru Bankası'nda da İcatlar, Mucitler bu bölümü çözdüğünüz zaman güzel bir şekilde öğrenmeniz gerçekleşecek. Dersimiz çok daha verimli olmuş olacak diyorum. Evet sevgili öğrenciler, ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara yazmayı unutmayın. Ödüllü sorumuz göründü. Hadi bakalım, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.